En baştan ilan etmek isterim ki İyi Parti, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve kurumlarının değer ve kazanımları ile demokrasi geleneğimiz konusunda samimi ve kararlı bir şekilde taraftır. Yargısından diplomasisine, siyasetinden ordusuna, Cumhuriyetimizin tüm kurumlarının ortak değerlerimiz konusunda ortak bir akılla hareket etmesinin de ülkemizin ve milletimizin bekası açısından önemli olduğuna inanıyoruz. Partimizin duruşu budur. Sabah bir uyandık, emekli amiraller bir bildiri yapmış, bir bildiri yazmış ve iktidar partisi ve mensupları bunun üzerinde tepiniyor. İş on beş Temmuz'a kadar gitmiş. Şimdi benim bildiğim altmış ihtilalinde dört yaşındaydım, hatırlamıyorum. Ama bütün muhtıraları, daha sonraki yetmiş iki yetmiş muhtırasını, seksen ihtilalini, yirmi sekiz Şubat'ın içinde yer alarak, yani maruz kalarak yaşamış ve yirmi yedi Nisan bildirisini de yaşamış bir kişi olarak bildiğim bir şey var. Bu tür gece yarısı emekli de olsa gece yarısı yapılan silahlı bürokrasi mensubu kişilerin yaptığı açıklamalar genellikle bu kesintiye, Türkiye'deki demokrasinin kesintisine sebep olan muhtıraları, darbeleri hatırlatır, şuuraltı devreye girer. O nedenle elbette iktidar partisine bu konuda çok önemli bir üzerinde tepinme fırsatı tanınmıştır. Şimdi sabah bir uyandık, amiraller, emekli amirallerin canı sıkılmış ve gece bir bildiri yayınlamışlar. Kişisel fikrimi söylüyorum, bu bir zevzekliktir. Bu zevzekliklerden Türkiye çok çekti. Ben dün Hakkari'deydim, Yüksekova'daydım. Perşembe günü Konya'daydım. Biz bu ülkede yüz dört işsiz gencin derdini konuşmak durumundayız. Biz bu ülkede yüz dört tabletsiz çocuğun derdini konuşmak zorundayız. Biz bu ülkede yüz dört siftahsız esnafın derdini konuşmak zorundayız. Biz bu ülkede tencere kaynatamayan yüz dört kadının derdini konuşmak durumundayız. Beş çeşit emekli maaşıyla inim inim inleyen emeklinin, yüz dört emeklinin derdini konuşmak zorundayız. on beş aydır geziyorum, bu insanların derdini anlatıyorum ve yüz dört dakika, yüz dört dakika, yüz dört saniye maalesef basın yayın organlarında bunlar yer bulmuyor. Bugün sabahtan itibaren yüz dört emekli amiralin gece yarısı ortaya koydukları bir itirazı darbe çağrı, darbe oluyor çağrıları altında üzerinde tepiniliyor. Buradan herkese sesleniyorum. Emekli silahlı bürokratlara sesleniyorum. Herkes görevini işin başındayken yapmalıydı. Ben bu arkadaşlarımız görevdeyken maalesef Yunanistan'ın işgal ettiği adalara karşı herhangi bir tavırlarını görmedim. Siyaset, siyasetçi tarafından yapılır. Bu arkadaşlarımız bilgilerini, görgülerini emekliliklerinde elbette çeşitli S T K'lar içerisinde ve siyasi varsa siyasi partiler içerisinde o bilgileri, o görgüleri kamuoyuyla paylaşabilirler. Vatandaşımızın, milletimizin derdine çare olmak için ortaya koyabilirler. Muhalefet partilerini, muhalefet siyasilerini beğenmiyorlarsa derhal bir siyasi parti kurup onun üzerinden yürüyebilirler. Bu bildirinin öznesi Montreux Antlaşması ile ilgili Meclis Başkanı'nın söylediği sözler. İyi Parti başta olmak üzere bu konuda çok sert tavır koyduk biz. Ve bütün siyasiler tavır koydular. İktidar Partisi destek vermedi ve Sayın Meclis Başkanı da yanlış anladı, anlaşıldım diyerek durumu düzeltti. Aradan bir ay, bir hafta geçip de bu bildiri sahiplerinin bu zevzekliği yapmaya, yapmasına ne sebep olduğunu da ayrıca dikkate değer bulduğumu sizlerle paylaşmak isterim.